Keloğlan'ın eşeğini buldum. Keloğlan'ı göremedim de.
Eşek iyiydi diyor mu?
Eşek iyiydi la.
Burası Keloğlan'ın yaşadığı ev diye duyduğumuz yer. Keloğlan'ın mekanı. Burası Balıbağı Köyü. Köyümüz Çankırı merkeze 14 kilometre uzaklıkta bir köy. Tuz Mağarası 2,5 kilometre arazimizin içerisinde. Biz buranın restore olmasını istiyoruz köy halkı olarak. Burayı turizme kazandırmak istiyoruz. Keloğlan burada yaşamış, Tuz Mağarası'ndan tuz çekmiş. Tuz getirmiş annesine falan tuz, komşulara falan tuz getirmiş. Eşeğinin ayağı kırıldığı söyleniyor. Eşek mağarada kalıyor, orada ölüyor. Ama tabii tuzun çürütmediği şey olduğu halde yani eşek bozulmamış, etine falan bir şey olmamış. Olduğu gibi, o günkü gibi duruyor. Biz buradaki direkt Tuz Mağarası'na inen yol var. Oranın asfalt olmasını istiyor Sayın Valimden, belediye başkanımızdan. Zaten orası Tuz Mağarası da turizme kazandırıldı. Buranın da turizme kazandırılmasını istiyoruz. Köy halkı da çok istekli. Keloğlan burada annesiyle yaşamış. Komşularına çok iyi diyaloğu olduğu söyleniyor. Biz zaten ebelerimizden, dedelerimizden bunu diyoruz. Keloğlan'ın kendisini tabii ki biz yeni kuşak olarak tanımıyoruz. Ama burası Keloğlan'ın evi. Eşeği de orada. Kanıtı da orada. Tuz Mağarası'nda gelen görüyor. Burayı da görsün istiyoruz. Biz müze olursa daha köyümüze hem katkıda bulunur, hem millet gelir görer. Keloğlan'ın hayatı burada. Burası, buram muram Keloğlan kokuyor yani. Buralar hep Keloğlan'ın yaşadığı yerler.
Diye burası Keloğlan'ın doğup büyüdüğü, yani bize öyle anlatılan, dedemizden, ecdadımızdan öyle anlatılan yer. Bu gördüğünüz yer. Kendi imkanlarımızla birkaç kez biz burayı restore ettik. Toprak yapıydı, taş yapıydı. Sonra yine de taş yapı gördüğünüz gibi. Geçen ayki röportajdan sonra ilgi alaka çoğaldı. Sanal aleme düştüğü için günlük yaklaşık 50-60 ziyaretçi geliyor. Hani burada bir müzedir, bir karikatürdür, işte Keloğlan'ın geçmiş hikayesinden, gerçek kesitlerden bir hikayeyle tasarlanıp yazılı ya da sözlü, görsel bir şey görmek istiyorlar. Şu an öyle bir şeyimiz yok maalesef. Sadece doğduğu ve bizim birkaç kere restore ettiğimiz, halihazırda duran, şu an biraz yıkık dökük burası var. Zaten o hikayelerle büyüdük. Keloğlan hikayeleriyle büyüdük. İşte tabii farklı rivayetler var. Tuz almaya gitti ya da işte oralarda hayvancılık yaptıkları çok eskiden işte hayvancılık yaptığı eşeğiyle mağaraya girip mağaranın çıkışını bulamayıp işte eşeğin orada öldüğü, orada kaldığı, Keloğlan günler sonra çıkıp geldiği gibi çeşitli rivayetler var. Biz de tabii geçmişten atalarımızdan duyduğumuz kadarıyla o kadarını biliyoruz. Burada doğduğu söyleniyor. İşte bu bölgede hayvancılıkla, işte zaten aslında da hikayelerin olduğu gibi de fakir biri. Hayvancılıkla ve işte o tür şeylerle uğraşan, geçim sağlamaya çalışan biri imiş. Yani bizim duyduğumuz, atalarımızdan duyduğumuz budur.
Tadilata soktuk. Alçısıdır, boyasıdır, duvarların yeniden yapılması, sıvanmasıdır. Hepsini gerçekleştireceğiz inşallah. Allah nasip ederse, o günleri görürsek. Rahmetli Keloğlan'ın bu evde doğup büyüdüğünü duyuyoruz sürekli büyüklerimizden. Bundan çok büyük gurur duyuyoruz. Keloğlan'ın eşeği hala yıllarca Tuz Mağaramızda müze olarak duruyor. Biz burayı tekrar faaliyete geçirip Keloğlan'ın anılarını burada canlı yaşatmak istiyoruz. Bizim için çok büyük bir duygu. TV'lerde hala izledikçe çok büyük gururlar yaşıyoruz. Çok büyük gururlanıyoruz. Ama canlısını yaşatmak istiyoruz elimizden geldiği kadar. Tabii gidenler geri gelmiyor ama anısı bizim için mi yeterli oluyor.
Çankırı Tuz Mağarası'nda 25 sene hizmet yaptım, çalıştım. Orada göllerde bulduk eşeği biz. O zamanki müdürümüz Cengiz Bulutçu vardı rahmetli. Maden mühendisiydi. Onunla birlikte bulduk. Keloğlan'a ait olduğu söyleniliyor. Keloğlan da evvellerimizden, dedelerimizden dinlediğimiz bu binada yaşamış.
İşte o zaman tuz kıymetli olduğu için vesayet sorunu şimdiki gibi bol olmadığı için eşeklerle, atlarla, katırlarla nakliye yapılıyormuş. Keloğlan'ı annesi tuza göndermiş. Orada eşeğe göle düşmüş, bacağı kırılmış, ölmüş. Yıllarca orada kalmış.
Büyüklerimizden, dedelerimizden duyduklarımız, Keloğlan burada yaşamış çok öncelerden. Tabi onlar da bir önceki nesilden duyduklarını bize aktardılar. Yani bu evde yaşamış zamanında. Tuz mağarasında tuz falan getiriyorlarmış. Tabi önceden tuz çok kıymetli. Her şeyde tuz kullandıkları için. O yüzden şu anki altın değerinde diyelim. Günlük buraya 20, 30, 40, 50 kişi yani gelen oluyor. Soran oluyor. Keloğlan'ı geçmişini öğrenmek istiyorlar. Tabii tam biz de bilemediğimiz için tam şeyini, geçmişini o yüzden pek cevap veremiyoruz.
Z kuşağı olarak hani doğma büyüme Balıbağlıyım. Dedelerimizin hani babasından öğrendiklerini dedelerimiz bize anlatıyor. Keloğlan burada doğmuş büyümüş. Ondan sonra buradan göç etmiş. Hani Karakaçan eşeğiyle birlikte Tuz mağarasına gidiyor. Orada ayağı kırılıyor. Ondan sonra orada eşeğe kalıyor işte. Mutluyum benim köyümde olduğu için. Keloğlan, yani bütün misafirleri bekliyoruz buraya.
İşte dedelerimizin veya işte babaannemin şey yaptığı sürece işte burası Keloğlan'ın evi olduğunu söyleniyor hikayelerle ve şeylerle. Köyümüzde olması tabii ki bizim için çok şey bir şey, iyi bir şey. Çünkü köyümüz tanınıyor ve şehrimiz de tanınıyor bu sayede. Yani çok da turiste gelmek şeyinde yani.
Biz Keloğlan'ı çok seviyoruz.